İki muhabir arkadaşımıza da elbette onları dün onların takım içinden son bilgilerini sizlere aktardık. Görüyorum karşı monitörde Ahmet Selim Kul bizi bekliyor. Ahmet Selim hazır oldum, bir Fenerbahçe ile ilgili bize son bilgileri aktarsın. Emre Kaplan'a da soracağım soru var ki özellikle Galatasaray'ın bir prim olayı Emre Kaplan'ın kulağına geldi. Bir görelim ikisini Güven. Bir merhaba diyelim arkadaşlarımıza. Emre Kaplan ve Ahmet Selim Kul. Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar Aykut.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Emre Kaplan, dün senle başlamıştım. Müsaaden varsa bugün Ahmet Selim'le başlayayım. Tamam. Ahmet Selim, Galatasaray bir prim ortaya koydu galiba. Birazdan açıklayacak Emre Kaplan. Fenerbahçe'de özel bir prim var mı? Maç öncesinde takımın havası nasıl? Söz sende.
Teşekkürler Aykut İnce. Fenerbahçe'de benzer bir durum var. Başkan Ali Koç zaten hafta başında da Samandıra'ya gitmişti. Hani bu maçın kazanılması halinde futbolcuları mutlu edecek bir adım atılacak. Bunu söyleyelim. Belki rakamla ilgili şu an çok detay veremem ama böyle bir durum söz konusu. Bugün tabii açıklamalar gelmeye devam ediyor Fenerbahçe'den. Szalai 16.30'da konuşacak. Bugün Sayın Fenerbahçe basın sözcüsü Erol Bilecik'in açıklamaları oldu. Onun açıklamalarında ön plana çıkan konu aslında şuydu. Uzun bir aradan sonra ilk kez tam kapasiteyle bir karşılaşma oynanacak. Bundan dolayı da hakemlerin derbide etkilenmemesini beklediklerini ifade etti ve derbiyi idare etmelerini değil yönetmelerini bekliyoruz. Adil bir şekilde yönetmelerini istiyoruz şeklinde mesajlar vurguladı. Son olarak da biz oraya 3 puan almak için gidiyoruz. Başka bir düşüncemiz yok ifadelerini kullandı. Sayın Erol Bilecik'ten de bu şekilde açıklamalar geldi. Tabii Fenerbahçe'de ama gündem Fenerbahçe sahaya nasıl çıkacak? Üçlü mü defans, dörtlü mü defans? Biz de tabii her antrenmanı, her antrenman sonrasını takip etmeye çalışıyoruz. Açıkçası dün de söylemiştim. Beklentim benim Pereira'nın takımın alışık olduğu düzende bu maça yeniden çıkmasını beklediğimi söylemiştim. Ama şunu söylemem gerekiyor. Yani iki dizilişi de deniyor. Üçlünün farklı formasyonlarını da denedi. Dörtlü defans da deniyor antrenmanlarda. Yani futbolculara dahi bu son noktaya gelindiğinde orada bir karar verilecek gibi gözüküyor. Yani belki de planlı bir şekilde maç içinde değişimler olacak. Artık rakibin tabii rakibi şaşırtmak için teknik direktörler çok farklı şeyler düşünüyorlar. Ben yine üçlü başlanmasını bekliyorum ama antrenmanlarda iki dizilişinde çok fazla denendiğini ifade etmem gerekiyor. Bu çok net. Yani mesela bir gün ilk dörtlüyle başlıyor taktik antrenman. Daha sonra üçlü denenmesine geçiyor.
Ertesi gün farklı oluyor. Üçlü çok ağırlıklı antrenmanda yer alıyor. Futbolcularının esnek bir şekilde bu maça hazırlanmalarını hedefliyor Pereira.
Evet.
Kadro ile ilgili de
Şimdi oraya gelme. Orada Haldun abiyle Mahmut abi sana soru soracaklar mutlaka. Onları tut. Yani hepsini tüketmeyelim. Şimdi Emre Kaplan, Galatasaray yönetiminin derbi öncesinde bir prim açıklaması söz konusu mu? Var mı böyle bir şey? İki, sen de buralardan bilgi ver. Kadro meselesinde de oyuncularla ilgili Haldun abiyle Mahmut Alparslan soru soracaktır. Senden de Ahmet Selim gibi kısa bir şöyle girizgah rica edeceğim.
Aykut İnce, tabii Fenerbahçe derbileri Galatasaray için her zaman çok önemli. Yönetim de bunun bilincinde. Florya'da da Fatih Hoca ile zaman zaman görüşüyor Başkan Burak Elmas. Bu maç öncesinde de bir prim hazırlığı var. Bir prim hazırlığı yapıldı ve aslında teknik heyet oyunculara da bu aktarılmış durumda. 4 milyon TL'lik bir prim Fenerbahçe derbisinin kazanılması halinde futbolculara, teknik heyete ve personele dağıtılacak. Motivasyon anlamında zaten alışık olduğumuz bir durum. Derbilerde, büyük maçlar öncesinde bu tip planlamalar, bu tip açıklamalar yapılıyor. Galatasaray yönetimi de bu derbi öncesinde 4 milyon TL'lik bir prim belirlemiş vaziyette. Dün itibariyle milli takımdaki oyuncular artık Florya'da Metin Oktay tesislerinde çalışmalara başladılar. Aslında derbiyle ilgili tam kapasite çalışmalarında dün itibariyle başladığını söyleyebiliriz. Öncesinde birçok oyuncusundan yoksun olarak antrenmanları gerçekleştiriyordu Fatih Terim. Derbiye dair tabii ki bir strateji, bir taktik belirlendi ama direkt olarak o maçta oynayacak oyuncularla birlikte çalışmalar dün itibariyle başladı. Bugün yine bir antrenman ve yarın da son antrenmanla birlikte derbinin hazırlıklarını tamamlayacak Galatasaray. Az önce Selim bahsetti. Üçlü ve dörtlü şekillerde Fenerbahçe'nin Pereira'nın hazırlandığından, Fatih Terim'in de buna benzer aslında belki diziliş olarak ya da strateji olarak değişiklikler değil ama bir başlangıç ve bitiş planı olarak çalışmaları var şu anda. Daha önce Lokomotiv Moskova maçında buna benzer bir durum görmüştük. Maçın ilk yarısında Babel ve Barış Alper'le Lokomotiv Moskova'ya hücum etmişti Galatasaray. İkinci yarıda Kerem ve Morutan'ı görmüştük. Burada Kerem ilk 11'de olacak ama Fenerbahçe derbisinde Feghouli'nin ilk 11'de olması şu an itibariyle bir adım daha önde gözüküyor. Feghouli ve Morutan başlangıç ve bitiş planları olacak. Şu an başlangıç planı olarak Feghouli gözüküyor. İkinci yarıda da maçın gidişatına göre, skora göre bir Morutan hamlesi gelebilir. Onun dışında dün forvetten bahsetmiştik. Muhammed ve Halil ikilisi hala ağır basan ikililer. Halil zaten orada garanti gibi gözüküyor ama Muhammed ve Diagne'den bir tanesini tercih etmesini bekliyoruz. Bu ikiliden birini tercih etmesini bekliyoruz Fatih Terim'in ama bugün itibariyle hala Muhammed bir adım önde santrfor'da oynamak için.
Tamam. Haldun abicim, Fenerbahçe tarafından Ahmet Selim'e sorun var mı?
Şimdi Emre devam ederken Emre'ye şunu sorayım. Onun da görüşünü almamız lazım diye düşünüyorum. Şimdi Galatasaray ligde farklı, Avrupa'da farklı bir oyun kimliğiyle oynuyor. Yani Avrupa'da daha çok bekleyerek, eşdeğer rakipler olduğu için bekleyerek oynuyor.
Arkadaki hataları cezalandırıyor. Ligde tabii daha doğal olarak Galatasaray daha dominant olduğu için önde oynuyor. Senin beklentin, yani sezdiğin olay nedir diye bir Emre sana da sorayım. Yani biz de yorumluyoruz gerçi ama senin de düşünceni alalım bu konuda.
Haldun abi şöyle katkı yapmaya çalışayım. Avrupa maçlarının dışında ligde de zorluk derecesi yüksek diyebileceğimiz maçlar, Trabzonspor maçı, Beşiktaş maçı yine o Avrupa'daki strateji gibi Taylan'ın, Berkan'ın birlikte oynadıkları, orta sahanın daha güçlü olduğu ve sizin ifade ettiğiniz gibi biraz daha rakiplerin hatalarının kovalandığı gol atmak için bir sistemle oynuyordu Galatasaray ama bu kez Fenerbahçe derbisinde daha farklı bir anlayış, daha farklı bir strateji ben bekliyorum. Florya'dan gelen bilgiler de bu yönde. Zaten muhtemel kadrodan bahsederken hep Berkan'ın tek 6 numara oynayacağını söylüyoruz. Bir çift forvet dizilişi var. Oyunculara kadro üzerinden de aslında bu mesaj veriliyor. Daha coşkulu ve önde başlayacak Galatasaray bu mücadele. Daha baskılı, daha ofansif bir yapıyla en azından anlayış olarak, düşünce olarak bu şekilde başlayacağını söyleyebilirim.
Peki, teşekkür ederim.
Galatasaray'la ilgili yok mu? Fenerbahçe ile ilgili.
Fenerbahçe ile ilgili de sorarız.
Mahmut abi istersen sen Emre'ye mi?
Ben bir tek Emre'ye soracağım.
Peki.
Ne haber Emre, nasılsın?
Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Hamdolsun. Morutan durumu nedir?
Morutan'ın herhangi bir problemi yok hocam.
Hı hı.
Bir antrenmanda bir sıkıntı yaşamıştı. Sonrasında tetkikleri yapıldı. Tetkikler temiz çıktı. Antrenmanlara da çıkıyor. Oynamasına engel bir durum yok ama az önce söyledim. Burada Fatih Terim'in tercihi Morutan'ın zaten sağlık durumundan bağımsız olarak gerçekleşecek. Feghouli ve Morutan arasında az önce ifade ettiğim gibi bir başlangıç ve ikinci yarıda bir devam bitiriş planını gerçekleştirecek Fatih Terim.